Nasıl başlayacağım? <laughs>
Böyle başladı da <laughs> böyle başlayacakmışsın demek ki. <laughs>
Ee, işte dün kampa başladık.
Nerede?
Ballı Kayalar'da.
Hmm.
Geçen geldiğimizde gidemediğimiz yerlere gitmeye çalıştık. Gittik. Farklı yollar keşfederek gittik. Meğersem oraya çıkan üç yol varmış.
Şimdi gidemediğimiz başka yerler varmış.
Biz düzgün yolu bulduk ama sonrasında aşağı inmeyi düşündüğümüz için dedik daha ilerlemeyelim. Bunun bir de inmesi var. Sonra çantalarımızı aldık. Bence benim boyumdan büyük bir çantaydı <laughs> ama onu taşımakla biraz zorlandım. İlkti sonuçta. Sonra işte geçen bulduğumuz ve yapısına hayran kaldığımız alana geldik.
Göstermek ister misin alanı?
Hayır.
<laughs> Görüyorlar ama arkanda.
<laughs> Kimse görmesin.
<laughs>
<laughs> Kimse görmesin. Yok cidden buraya gelen arkadaş bayağı çalışmış. Ellerine sağlık. Biz biraz <laughs> pisletmiş olabiliriz ama yapacak bir şey yok artık, sabretsin. Neyse. Çadırı kurduk.
Pis ettik derken çöplerimizi topluyoruz.
Toplayacağız tabii canım. Ama dağıttık gibi geldi bana sanki adamı mekanı.
Yo, derli toplu daha, daha güzel bir şekilde bıraktık.
Aa,
Kadın eli dediği belli oldu yani.
kadın eli. <laughs> Okey. Çadırımızı kurduk beş beş buçuk gibi. Sağ olsun abimle çok uyumlu olduğumuz için hiç sıkıntı yaşamadan çatır çutur kurduk. Ondan sonra ne yaptık? İşte ateş yaktım. Abim de sağ olsun çok yardımcı oldu. Magnezyum çubuğu aldık ama maşallah hiçbir işe yaramadı.
Nerede?
Sadece incelttik yani.
Sadece kıvılcım atıyor, başka hiçbir <laughs>
Aynen şu kadar. <laughs> Fena kıvılcım atıyor ama
Atsana bir. Şimdi yakıyormuşsun sağa sola.
<laughs> cidden sadece kıvılcım atıyor yani.
Yani sırf hava olsun diye kullanılabilecek bir şey.
Yani birini korkutmak için yapabilirsin.
Aynen.
Başka bir şey yapamazsın.
En güzel delikanlı gibi jel yakını çakmağını alıp <laughs> Vallahi.
Aynen jel yakımı çakmak, mutfak çakmağımız, jel yakımız ve küçük odunlarımız. Bayağı işe yarıyorlar.
Küçük odunları da buradan topladık bu arada.
Aynen. Farkında değilsiniz ama ağaç kestik. <laughs>
Evet, şurada kökü.
Bir tane ağacın eksikliği olabilir. Şaka yapıyorum. Biz ağaç kesmeyiz. O önceden kesilmişti. <laughs> Biz doğa sever insanlarız. Her neyse işte ateşi yaktık filan. Sonra karnımızı doyurduk. Anneciğim sağ olsun e, gitmeden önce barbunya haşlamıştı. Onu almıştık. Öyle doyurduk ama gece vakti <laughs> ışık tabii gittikçe biz korkmaya başladık normal olarak. Çünkü ışık yok burada. Bizim de hiç küçücük el fenerlerimiz var maşallah. Küçücük küçük veriyorlar <laughs> yani.
<laughs> Kendini aydınlatıyor.
Tuttuğun yeri anca aydınlatıyor yani. Nokta aydınlatışı o kadar. Öyle yani korktuk bayağı. Bıçaklarımızla, baltalarımızla.
Göstersene silahını.
Silahım.
Meyve bıçağı.
<laughs> Güzel bıçak aslında da yani.
<laughs> Güzel bıçak. Genel kullanım bıçağı diye geçiyor.
Burası geniş. Böyle.
Evet.
Biri gelse nasıl saplarım diye hayal ettim gece. Düşün. Hani biri gelir abim bay abimi bayıltır falan, bana gelir çat bak. <laughs> Fena hayaller kurdum yani. Dedim onu bir güzel yıkarım falan. Oradan baltayı kaparım falan. Çat. <laughs> Klasik kız kafaları.
Güzel.
Ee, işte abim bir ara ses duyduk tabii ama kesin küçük, neydi onun adı?
Kirpi mi?
Kirpidir yani küçük.
<laughs> Bir hayvan vardı.
<laughs> Neydi onun adı? <laughs> Bir hayvan vardı. Dikenli mikenli. Kirpidir diye düşünüyoruz artık yani. Çünkü baya baya ayak sesleri duyduk böyle çadırın etrafında tık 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 dolaşıyor falan. Abimle böyleyiz. Nereden geliyor bu ses? <laughs> Kim bu? <laughs> Baya korktuk. Neyse Allah'a şükür sabah uyuyakalmışız korkudan. <laughs> Çünkü uyuyamazdık başka türlü yani.
<laughs> Çok doğru ya. <laughs> En son dedik ee.
<laughs> Evet. Nasıl uyuyakaldık onu da anlamadım. Sabah bir baktım ışık aydınlanmış. Uyumuşuz, Allah'ım sana şükürler olsun falan.
Ben bir ara gece, ya beni görmüyorsunuz ama ben de abisi. <laughs> Bir tane abisi var onun, dış sesim şu an. Gece ikide yani uyandım böyle, uf dedim ne kadar uyumuşum falan dedim.
Uyandı, beni de uyandırdı.
Bir baktım saat gece iki, ağlayacaktım yani sabah <laughs> lütfen sabah olsun.
<laughs> Dört gibi ben de uyandım dedim. Aa, ne kadar uyumuşuz, ne kadar güzel bir baktım dört mü?
<laughs> Daha bitmedi mi?
<laughs> Bitmedi. <laughs> Öyle olduk yani. Neyse sabah çok şükür altı altı buçuk gibi gündüz vakti uyanma şerefine erişebildik. Uyandık dedim abi yüzümüzü yıkasak mı? Abi böyle uyuyor zaten geç uyuduk. <laughs> Çünkü korkarak uyuduğumuz için zaten her yerimiz tutuldu. Sıkışa sıkışa. <laughs> Bir de uyanması sıkıntı yani, böyle uyansam mı uyanmasam mı? Uyku uyanıklık arasında kalınca insan tam uykusunu da alamıyor. Öyleydik çünkü yani. Tak gözlerini açıyorsun falan. <laughs> Çok kötüydü. Neyse çok şükür sabaha çıktık. Yine ateş yaktım. Abim sağ olsun gitti su doldurdu. on dakikalık yolmuş. Bana çok uzun geliyordu yani. Çünkü gelirken çok yoruldum. Yokuş yukarı ya. Neyse siz bilmiyorsunuz. <laughs> Ben biliyorum yolu. İşte öyle. Çok şükür hayattayız. Öl- ölürsek hayatta kalamayız dedik, ölmedik. <laughs> Hayatta kalabiliyoruz artık.
Hayatta kalmış olduk böylece.
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Teşekkür ederim.